Bu yıl 16.sı düzenlenen Gökova Bisiklet Turu kapsamında 18 ilden 240 bisiklet sever 5 günlük turun ardından Marmaris'e ulaştı. Muğla Bisiklet Derneği tarafından organize edilen, bu yıl 16.sı düzenlenen Gökova Bisiklet Turu, 16 Mayıs Pazartesi günü Muğla Menteşe'den başladı. Akyaka, Akbük, Bodrum ve Datça'nın ardından sporcular 5. gün Marmaris'e geldi. Burunucu Macera Parkı'nda grubu, Marmaris Belediyesi Başkan Vekili Hasan Yaylalı ve Belediye Başkan Yardımcısı Ali Zağlı karşıladı. 30'u yurt dışından olmak üzere toplam 240 bisikletçi, Burunucu Macera Parkı'nda keyifli bir mola verdi. Konuklara Marmaris Belediyesi Huzurevi mutfağında hazırlanan yemekler ikram edildi. Muğla Bisiklet Derneği Başkanı Mehmet Irmak, Marmaris Belediyesi'ne organizasyona verdikleri destek için teşekkür etti.
Turumuz 5 gün sürdü. Turumuza 250 katılımcımız vardı turumuzda. 30 yurt dışından, 40'ın üzerinde değişik illerden olmak üzere bisiklet sever arkadaşlarla turumuzu tamamladık. Turumuzun sağlıklı bir şekilde geçmesi için çok çaba sarf ettik. Sağ salim de tamamladık sayılır. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Başkan Vekili Hasan Yaylalı da katılımcılara hoş geldiniz diyerek, sizleri bisiklet dostu Marmaris'te ağırlamaktan büyük mutluluk duyduk ifadesini kullandı.
Bisikletin doğanın kanunu, bisikletin doğasında var bu.
Bisikletseverler molanın ardından turu noktalayacakları Akyaka'ya doğru hareket etti.